Evet, elyafımı da doldurdum. Bir de kapatmadan biraz daha dolduracağız. Şimdi hemen bir üst sıradayız. 22. sıradayız. Bir sık iğne yapalım. Bir tane eksiltelim arkadaşlar. Daha sonra 3 sık iğne yapıp bir eksiltiyoruz. Bu işlemi 5 defa tekrar ediyoruz sıra sonuna kadar. 3 sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Evet, sıra sonuna kadar 3 sık iğne ör, bir tane eksilt yapıp gelelim. Sıra sonuna geldik. 2 tane kalan sık iğnemizi de düz bir şekilde örüp sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi 23. sıradayız. Yine eksiltme yapacağız. 4 sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. 4 sık iğne örelim. Bir eksiltelim. Evet, bu işlemi de sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. 4 ör 1 eksilt yapalım. Toplam sık iğne sayımız 20 olacak. 20 sık iğneye ulaştık. 4 ör 1 eksilt yaptık arkadaşlar. Şimdi 2 ör 1 eksilt yapacağız. 10 sık iğneye düşeceğiz. Daha sonra kafamızı kapatacağız. Evet, bu sıramızda 2 ör 1 eksilt yapalım. Elyafımızı içine iyice dolduralım. Daha sonra kafamızı kapatacağız arkadaşlar. Şöyle sık iğnelerimizin tek bir lobundan, hepsi aynı yöndeki lobdan olsun. İçten ya da dıştan. Şöyle geçirelim arkadaşlar iğnemizi. Kapatalım kafamızı. Evet. Evet, bu şekilde kafamızı kapatalım. Daha sonra bunu dikiş için zaten kenara alacağız. Önce bir kaşınıyla burnunu da işleyelim. Bir de bloğu yaptığımız yerlere saç yapacağız. Şu kafa kapatma işlemini yapıp gelelim. Kafamızı bitirdik. Şimdi bir yüz işlemelerini yapalım arkadaşlar. Şöyle açık pembe bir iple bir burun çizgisi oluşturmak istiyorum ben şimdi.
Evet, şöyle gözümüzün alt hizasından şöyle tam ortasını sayalım. Burada o 9 tane sık iğne bırakmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneye ortası sağından ve solundan şöyle birer tane girmiş olalım. Şöyle düz bir çizgi oluşturalım. Şöyle birkaç kere aynı noktadan iğnemizle şöyle batırıp çıkaralım iğnemizi ipimizle. Evet. Yeterli bu kadar. Bakın. Evet. Benim için bu kadar yeterli. 3 sefer gidip geldim. Şimdi bunu bir de tekrar şuradan çıkarıp bağlayıp içinde saklayacağız iğneyi, ipimizi. Şöyle bağlayalım. Bir kere daha bağlayalım. Evet. Şuradan batırıp şöyle herhangi bir yerden çıkalım arkadaşlar. Bakın. Evet. Burayı da kesebiliriz aslında. İsterseniz içine de iteleyebilirsiniz. Evet. Şuradan fazlasını kesebiliriz. Bunu zaten düğümledik. Arka taraftan da çıkardık. Evet. Şuradan da kesip bırakabiliriz. Şimdi kahverengi, koyu kahverengi ile kaş ve burun işlemesi yapalım. Hemen ipimizi iğnemize takalım. Bakın. Şöyle gözümüzün zaten üst tarafta bloğ, oralara şimdi saç yapacağız. Şöyle birinci değil ikinci sık iğneden şöyle aşağı doğru, yani gözün bitiminden şu yukarıya doğru bir kaş yapalım. Evet. Aynısını bu tarafa da yapacağız.
Evet, bakın. Şöyle bir çizgi yapıyoruz, o kadar. Evet. Şimdi buradan şu burnumuzun kenarına arkadaşlar bakın. Çizgi oluşturduğumuz sağ ya da sol taraftan fark etmez. Hangisinden başlamak isterseniz. Şöyle alt tarafına doğru gelelim. Şuradan şöyle çıkalım. Bakın. Evet. Bu şekilde aynı hizadan bir de aşağı inelim. Düz çizgi yapalım. Evet, bakın. Burayı da şuradan bir tık yanından çıkaralım iğnemizi, aynı hizada olsun. Evet. Şöyle de bir düz çizgi yapalım arkadaşlar. Tekrar iğnemizi başlangıç yerine batalım ki oradan yine bir düğümleme yapalım. Bakın, evet. Evet, burun işlememizi de oluşturmuş olduk. Bakın bu şekilde. Evet. Kahverengi ipimizle işimiz bitti. Yüz işlememizi de bitirmiş olduk. İsterseniz bu göz kenarlarına da şöyle bir beyazlık verebilirsiniz. Yani şu an için pek bilemiyorum. Bir saçlarını yaptıktan sonra belki düşünebilirim. Şimdi şunu bir düğüm yapıyorum. Tekrar bir düğüm yapıyorum. İçine batıp ipliğimi gizleyeceğim şimdi. Herhangi bir yerden şöyle, evet. Şu fazlalığı da kesebiliriz. Şuradan da ipimizi kesip içeriye itekleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yüz işlememiz bu kadar. Evet, şimdi saçlarını yapacağız kuzumuzun.
Bakın zaten burayı bloğ yapmıştık. Buradaki ipimiz duruyor arkadaşlar. Bunu kesme için kullanacağız. Pardon, dikmek için, kesmek için diyorum. Evet, saçları da krem ipimizle, krem, beyaz hangisiyle yapmak isterseniz. Hemen şu bloğunun ilk sırasından şöyle isterseniz arkaya doğru olan yerden yine başlangıç yapalım. Şöyle tığımızı batıralım. İpliğimizi alalım. Zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekelim arkadaşlar. Bakın bir sonraki bloğ yaptığımız yere, yani normal örgü örer gibi sıradaki sık iğnemizin içine bloğ yaptığımız yere şöyle sık iğne yapalım. Zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Batalım. Sık iğne yapar gibi ilmeğimizi yapalım arkadaşlar. Bakın. Evet, bu bloğ yaptığımız kafanın bütün sırasını devam ederek şu ortayı da doldurabiliriz arkadaşlar. Bakın zaten burayı yapınca orası dolacak. Yani bütün kafayı hepsini birden saç olarak yapalım. Daha sonra da kulaklarımızı dikeceğiz. Bakalım boşluk kalan yere kulaklarımızı yerleştireceğiz. Önce bir saçlarımızı yapalım. Bütün bu sırayı 7 zincir çekelim. Sık iğne gibi batıp çıkalım arkadaşlar. Bütün aşağı kadar her tarafı bu şekilde örelim. Kafamızı bitirelim. Arkadaşlar ben saçlarımızı ördüm. Bakın kulaklarımızı da hemen şöyle saç bitiminden şöyle şöyle yaparak ya da dikerken de yapabilirsiniz. Koyalım. Şöyle yüzümüze hizalayalım ikisini de aynı tarafa. O şekilde dikelim kulaklarımızı.
Ben dikişlerini de bitirdim. Dediğim gibi şu göz kenarlarına şöyle beyazlık da yapabilirsiniz. Saçı yaptıktan sonra bir olsun dedim. Daha güzel durdu. Şöyle bir beyaz ipinizle hemen şöyle kenarlarına bir beyazlık, üzerlerine de şöyle bir siyah çizgi yapabilirsiniz. Yapmasanız da olabilir ama sanki daha güzel oldu bu şekilde. Evet, kafamızı bitirdik. Ben şimdi battaniyesini biraz ördüm size göstermek için. Şöyle battaniyeyi buraya dikeceğiz ya. O yüzden bir battaniye yaptım ben. İpinize göre arkadaşlar, bilemiyorum. Ben 60 tane zincirle başladım. Eğer daha kalınsa ipiniz daha az da başlayabilirsiniz. Yani 23-24 santim şöyle, yani öyle söyleyeyim. Hemen başlangıç yerinden başlıyoruz arkadaşlar. Bakın çok kolay. Şimdi ben şurayı göstereceğim size. Bir batıyorsunuz, bir sık iğne yapıyorsunuz. Başta tarafta da aynı. Aynı yere üstüne alıp bir de ikili trabzan yapıyoruz. Çok kolay bir örnek. Bir tane zincir atlıyoruz. Hemen üstüne almadan bir sık iğne yapıyoruz. Üstüne alıp aynı yere bir de ikili trabzan yapıyoruz. Bir boşluk atlıyoruz. Yani bir zincir, öyle söyleyeyim. Batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Üstüne alıyoruz. Bir ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sadece sıra sonlarında bir ufak ayrıntı var. Onu göstereceğim. Bir zincir atlıyoruz. Bütün sıralarda aynı mantık. Üstüne alıyoruz. İkili trabzan. Buraya isterseniz farklı bir battaniye de yapabilirsiniz. Daha kolayınıza gelecekse. Ben bu doku modelini çok beğendim. Bunu yapmak istedim. O sizin tercihinize kalmış. Hemen dediğim gibi bir zincir atlıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir ikili trabzan yapıyoruz aynı yere. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir zincir atlamış oluyoruz. Bir sık iğne, bir ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Örnek çok kolay. Biraz kalın tığla yaparsanız daha güzel duruyor. Yani ipinizden bir tık daha kalın tığla yaparsanız battaniyeyi hani biraz daha puf puf duran bir örnek kalın tığla. Bir zincir atlıyoruz. Bir sık iğne, bir ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar örneğimiz. Bütün sıralarımız aynı şekilde. Uzunluğunu da ben yapacağım. Tercih size kalmış. Ne kadar büyük istiyorsanız. Ben ördükten sonra tekrar size bir ölçü veririm. Dediğim gibi ipinizin kalınlığına göre şöyle Ben de biraz kalın tığla yapıyorum bunu. Hani daha yumuşak, daha güzel dursun diye. Şöyle bir sık iğne, bir ikili trabzan yapıyoruz. Sadece şu sıra sonunda ufak bir ayrıntı var. Onu vermek istiyorum. Bakın şöyle dursun diye sıra sonları. Sıra sonunda da şu en dibe batmıyoruz da hani bir zincir atladıktan sonra yapıyorduk ya, sadece hemen yanına batıyoruz. Onun içine tek bir sık iğne yapıyoruz. Köşelerde o kadar. Çeviriyoruz, bir zincir yapıyoruz. Yani onun içine ikili trabzan yapmadık sıra sonunda. Tekrar bir sık iğne yapacağız oraya. Şimdi içine bir de ikili trabzan yapacağız. Yani köşelerdeki püf noktası bu arkadaşlar. Bakın şu çıkıntılı şekli vermek için. Eğer düz olmasını isterseniz direkt en dipteki sık iğnenin içine batıp hem sık iğne hem ikili trabzan yapabilirsiniz ama böyle daha güzel duruyor. Dediğim gibi sadece hemen yanına battık. En sonunda tek bir sık iğne yaptık. İkili trabzan yapmadık. Bir zincir çekip döndük. Döndükten sonra yine aynı yere bir sık iğne, bir ikili trabzan yaptık. Yine bakın şu şeyi atlıyoruz. Şu küçük olan yere, yani bir zincir atlıyoruz. Yani o bir sık iğne olan yere batıyoruz tekrar. Yine bir sık iğne, bir ikili trabzan yaparak sıramızı devam ediyoruz. Bakın şurayı atlıyoruz. Şuraya. Zaten şimdi siz de yapınca anlayacaksınız. Bu kadar arkadaşlar örneğimiz. Bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Hemen sık iğne yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Evet, battaniyemizin örneği bu kadar arkadaşlar. Atlıyoruz bir zincir, bir sık iğne, bir ikili trabzan yapıyoruz. Evet. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim arkadaşlar. Dediğim gibi burası 23-24 santim yaptım ben. Siz de dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Epey de bir öreceğiz zannedersem, bilemiyorum kaç santim, onu ördükçe karar vereceğim. Şu oyuncağımızın kafasında böyle koyup bakabilirsiniz. Yani ona göre de ölçebilirsiniz. Örgümüzü bitirelim. Daha sonra dikiş için tekrar beraber olacağız. Evet, ben battaniyemizi ördüm. Bakın. Benimki dikdörtgen oldu arkadaşlar. İsterseniz kare de yapabilirsiniz. Şöyle uçlarını da küçük çiçekler yapıp diktim. Şimdi bir tane çiçeği hemen sizinle beraber yapalım.
Süsleme olarak kullanabileceksiniz. İsterseniz başka süsleme de kullanabilirsiniz kenarlarına. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Şöyle halkamızı biraz çekelim. 2 zincir çekelim arkadaşlar. İkili trabzan yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir de çektiğimiz zincirle beraber 3 oldu. Şimdi 2 zincir çekelim. Halkamızın içine batıp kaydırma yapalım arkadaşlar. Yine 2 zincir çekelim. 2 tane yine ikili trabzan yapalım. Çektiğimiz zincirle beraber 3 oluyor. 2 zincir çekip tekrar içine batıp kaydırma yapalım. Yaprak yapıyoruz. 2 tane yaprak daha yapalım. İkili trabzan yapıyoruz. Çektiğimiz zincirle 3 oluyor. Bir de kaydırma yaptığımız zincirle 4 tane yaprak yapmış oluyoruz. Bakın. Bir yaprak daha yapacağım ben. Yine 2 zincir çekiyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Hemen yine 2 zincir çekiyorum. Batıyorum halkamın içine, kaydırıyorum. Bir zincir de çekip ipimi biraz uzun keseceğim dikiş için. Bunu da diğer kenarına dikeceğim. Evet, halkamızı da böyle iyice kapatalım arkadaşlar. Evet, çiçeğimiz oldu. Bakın. Evet, bunu da şu başına dikeceğim. Şimdi kuzumuzun kafasıyla kollarını dikeceğiz. Battaniyemiz bu şekilde düzü. Şöyle bakın. Şöyle içe doğru katlayacağım ben. Şurasına dikeceğim. Siz de istediğiniz yere dikebilirsiniz. Şuradaki uzunluğu da kendiniz ayarlayın. Ne kadar istiyorsanız, daha fazla katlamak isterseniz. Bakın böyle uca da dikebilirsiniz. Şu şekilde. Bu tercih size kalmış. Şöyle yapacağım ben. Şimdi bunu ortalayıp şuraya dikeceğim. İki kollarını da şöyle kenarlara dikeceğim arkadaşlar. Battaniyemizin. Bakın. Evet. Şöyle çiçeğimizi de bu uca dikeceğim. Şimdi dikişlerimizi yapalım. Bitmiş halini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikişlerimizi bitirdim ben. Bakın. Uyku arkadaşımız battaniyeli bitti. Bu şekilde de kullanılabilir. Böyle de kullanılabilir. Nasıl isterseniz. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.